Bu adam kese biçe doktor oldu Sarp. Allah seni inandırsın. Benim diyen doktordan daha iyi doktor bu. Ne haber Bülent'im, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Eyvallah. Müsait miydin?
Buyurun, gelin. Ne oldu Alyanak? Hayırdır? Maşallah sağlığın yerinde. Yaralı da değilsiniz. Mesele ne?
Sarp, yap hareketini. Dur ya. Telaşlanma hemen. Rahat ol.
Sana bir iki sorumuz olacak. Eğer güzel cevaplar verirsen devamı gelir.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Yaşar'ı arıyoruz. Vuruldu. Geldi mi sana?
Gelmedi.
Sen bir düşün Bülent kardeş. Bu para burada kalsın. Meslektaşlarınla bir konuş bakalım. Bir şey öğrenirsen bize haber verirsin.
Tabii merak etme.
Bu arada şunu bil. Aradığımız adam Celal Baba'nın düşmanı. Hani olur da bir şey saklarsan, söylemezsen Celal Baba bunlardan hiç hoşlanmaz.
Eyvallah.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ya sana bir şey diyeceğim ama alınma bak. Biz beraber gezmeyelim Sarp ya.
O ne demek?
Korkutuyorsun oğlum adamları.
Korksunlar daha iyi işte.
Belki bazen iyidir ama benim tarzım değil. Ben birinden bilgi alacaksam muhabbet ederek alıyorum. Biz şimdi böyle birbirimizi nötrlüyoruz. Adam ne doğru dürüst muhabbete girebildi ne senden korkabildi.
Bak bana kazık atarsan yakarım seni.
Ya aptal mıyım o kadar deli olan? Sana kazık atar mıyım? Yani bir daha atar mıyım? Sen benim kardeşimsin artık ya. Çözeceğim başındaki belayı.
Gel götüreyim gideceğin yere.
Yok ben iyiyim böyle, sen devam et.
İyi.
Burada mı Yaşar abiniz? Ara ara bulamadık.
Burada abi, buyur geç. Abi kusura bakma, Yaşar abinin talimatı. Bu aralar telefon bulundurmuyoruz, aranıyor.
Öyle olsun. Sonra konuşuruz.
Vay. Eski dostum Lütfü abi. Hoş geldin. Oğlum çay getirin bize. Lütfen buyurun, ayakta kalmayın.
Celal mi yaptı bunu sana?
Evet, Celal yaptı. Aramız iyi değil kebapçıyla. Lütfü abi. Keşke gelen sen olmasaydın be abi.
O ne biçim söz Yaşar? Rahatsız mı oldun?
Birileri gelecekti, bekliyordum ama bu kadar zaman başım belaya girdi. İlk defa geliyorsun. Hem de ufak tefek bir belada değil ha. Celal. Ona karşı beni mi koruyacaksın?
Hiç şüphen olmasın Yaşar. Severim seni.
Sevme be Lütfü. Dost gibi gelip Celal'e satacaksın lan beni.
Ayıp ediyorsun Yaşar.
Senin kadar değil Lütfü. Geç kaldım. Öldü. Oğlum atın şunu bir yerlere hadi.
Alo Davut. Madem Yaşar kafasını çıkarmıyor, bir planım var. Bulacağız onu.
Nasıl bulacağız Sarp?
Yaşar beni bitirdiğini sanıyor. Şimdi senin peşinde. Sonra da aklınca Celal Baba'yı bitirecek. Göster kendini, ortaya çık. Peşine takılmalarını sağla.
Ha kendimi göstereyim. Ben yem olayım yani. Ne akıllısın be Sarp. Şam şeytanı seni. Dostundan isteyemeyeceğin şeyi düşmanından istiyorsun öyle mi?
Davut şimdi kavga edecek zaman değil. Önce şu Yaşar belasından kurtulalım, sonra bakarız hesabımıza. Sen yapacak mısın onu söyle bana.
Yapacağım tabii. Yaşar'ın bitmesi lazım. Senin eline yüzüne bulaştırdığın işi ben temizleyeceğim.